Tüm 112 ekiplerine İl Sağlık Müdürü İsmail Kara konuşuyor. Değerli mesai arkadaşlarım, acil sağlık hizmetlerinde fedakarca çalışan tüm personellerimizin 1-7 Aralık Acil Sağlık Hizmetleri Haftası'nı canı gönülden kutluyorum. Sizler görünmez kahramanlarsınız. Göreviniz kutsal, emeğiniz değerlidir. Hepinize sağlıklı, güvenli, kazasız nöbetler diliyor. Verdiğiniz hizmetler için şükranlarımı sunuyorum.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.